18 yaş, 20 yaş falan yaklaştı. Bir baktı kamyon. Sonra kamyon olunca tabii bütün gözler sizde. Çünkü siz en çok bakıyorsunuz, yani beklemek açısından da hevesli bir şekilde bekliyorsunuz. Son anda vazgeçti ve duraktan ayrılmadan oradan atladı. Ne oldu? Ben bir kamyonzedeyim. Bunu söylüyorum. Giderken ay ben vazgeçtim atlayayım tekrardan otobüs durağında bekleyeyim. Değil. Sakat kaldın sakat. Herkese hayırlı günler. Video başlığından da görmüş olacağınız gibi gelecek gelene kadar takılıyoruz videosu çekiyorum. Çünkü galiba geleceği beklerken bir hayli takılıyoruz. Zamana takılıyoruz, mekana takılıyoruz ve işin içinden çıkamayacak bir hal aldık. Ben de bunu bir hikayeleştirmek istedim. Bir hikayeye benzetmek istedim. Bu beklememizi otobüs durağında bir otobüs beklemeye benzetsek acaba ne olurdu? Çünkü ben otobüs durağı ve o metafor çerçevesinde gerçekleşen her olayı hayatın nedense her alanına uyarlayacağımızı düşünüyorum. Ben hayatta aşırı bekleyen bir insanım. Otobüs beklerim, mesaj beklerim, sonuç beklerim, arama beklerim, beklerim de beklerim. Çoğumuz da böyleyiz. Bunun da farkındayım. Bu yüzden hepimiz şu anda belki de hayatın toparlanmasını bile bekliyor olabiliriz ki bu çok büyük bir bekleyiş. Bir tek beklemediğimiz bir şey olabilir. Belki de sabah alarmı ve kötü haberler. Çünkü onlar zaten beklemeden <laughs> geliyor da. Şöyle düşünün, bir durakta oturuyorsunuz, tamam mı? Otobüs bekleyeceksiniz. Dakikalar geçiyor, otobüs yok. Bekliyorsunuz, tekrardan bekliyorsunuz, hala yok. Ama herkes çok sakin. Bekleyişteyiz ve herkes çok sakin. Durağın çevresinde şöyle bir şeyler olabilir. Teyzeler olur, dayılar olur, amcalar olur. Ve size şöyle ikide bir bakıp dururlar. Size bir otobüsün geldiği yöne, bir size bir otobüsün geldiği yöne şeklinde bakıp dururlar. Ve bir an düşünürsünüz sanki otobüsü ben yönlendiriyorum ya da benimle alakalı bir şey. İşte o teyzeler, amcalar, bilmem neler sizin hayatınızdaki siz bir şeylerle uğraşırken, bir şeyleri beklerken ki şu kişilerdir. Bak bu sene oluyor değil mi? Bak bu sefer de yaptın herhalde. Geliyor gibi, çalışıyorsun gibi falan sürekli böyle beklediği, sizinle birlikte beklediği şeyleri sanki bütün her şey ama her şey sizin kontrolünüzdeymiş gibi sürekli bir size bir hedefinize, bir size bir hedefinize şeklinde olan teyzeler, dayılar. Evet amca gelecek yani teoride evet geliyor gibi gözüküyor falan. Hayatta da böyledir yani oluyor gibi teyze, evet çalışıyoruz falan filan deyip geçiştirirsiniz ya da gerçekten bilmiyorsunuzdur yani. Tıpkı otobüsün ne saatte geleceğini bilmediğiniz gibi. Benim sebebi gerçekten hayatta da aynı bu şekilde benzemiyor. Yani bekliyoruz.
Bu yüzden bu otobüs durağı hikayesi hayatta da böyle. Hayatta da bekliyoruz ve sanki hayat bize şunu söylüyor. Biraz daha bekle. Tamam, kaç dakika hayat? Bir durak mı? 5 yıl mı? 3 yıl mı? Yani otobüs mü bekleyeceğiz biz? Emeklilik gibi bir şey mi bekliyoruz? Ne yapacağız biz hayat? Böyle diyorsunuz ki heh, şimdi geliyor. O otobüs gelecek gibi. Öyle uzaktan sesler, mesler, tam otobüs saati de yaklaşmış. Saatte ne biliyor musunuz? Şudur. Mesela nedir? Her insan, atıyorum, genellemeler böyledir yani, otobüsün gelme saati gibi düşünün. 18'inde üniversiteye gider. İşte 22'sinde ya da 24'ünde mezun olur. Bunlar otobüsün o nereye bağlıysa o listede yazan saatleridir. Ama siz 20'nizde de gidebilirsiniz. 25'inizde de mezun olabilirsiniz. 28'inizde de mezun olabilirsiniz. Yani bazen o gecikme olur. Otobüs de 20 geçe geliyor der, 25 geçe gelir. Değil mi? Ama işte o bekleyiş, o aradaki o kadar vahim ve sıkıcı gelir ki bize. Ve etrafımızdaki insanlar tarafından da sanki biz sorumluymuşuz gibi tutuluruz. Halbuki bizim belki o teyzelerden, dayılardan farklı bildiğimiz tek şey ne? Telefondan, uygulamadan bakıyoruz. Ha 20 geçe geliyor. Ha şurada falan gibi. Neyse, baktık tam böyle bir otobüs geliyor. Tam da o dediğim saatler 18 yaş, 20 yaş falan yaklaştı. Bir baktık kamyon. Sonra kamyon olunca tabii bütün gözler sizde. Çünkü siz en çok bakıyorsunuz yani birazcık daha diğer insanlara göre daha aceleniz olabilecek bir yaştasınız ve beklemek açısından da hevesli bir şekilde bekliyorsunuz. Sonra kamyonu gören bazı insanlar sizin de aceleniz olduğunu görünce nedense sizi bir kamyona itelemeye çalışıyorlar. Ya kamyonla da gidebilirsin aslında. Çok acelen varsa evladım kamyonla da git falan. Ama sen kamyon beklemiyordun. Senin beklediğin şey otobüs. Senin hayalindeki şey de otobüs. Seni neden alıp kamyona bindirmeye çalışıyor bu insanlar? Bunu bir düşün. Ve belki de birçoğunuz kamyona binip gittiler. Belki çok rahatsız gittiler. Belki ne bileyim kamyon kaza yaptı. Daha güvensizdi. Kimin olduğunu ne olduğunu belli değil o kamyonun. Anladınız mı? Belki de bazılarınız tam kamyona bindi. Son anda vazgeçti ve duraktan ayrılmadan oradan atladı. Ne oldu? Kamyonzedeler. Kamyonzedeler bir kendini belli edebilir mi? Yorumun altına da, yani yorumlarda da bu videonun altına da yazarsanız. Ben bir kamyonzedeyim. Bunu söylüyorum. Siz de öyleyseniz yazın. Gideceğin yere otobüsle gitmek istiyorsan ve senin hayalinde otobüs varsa, beklediğin şey otobüsse, ona zaman ayırdıysan, onun için çaba sarf edip insanların o bakışlarını, gözlerini, sorularını çektiysen otobüsü bekle. Gelen otobüs olmasa bile otobüsü bekle. Yoksa benim gibi ya da belki birçoğunuz gibi otobüs beklerken kamyonzede olursunuz. Kamyon senin hayalin değildi. Sen er ya da geç Bir yıl sonra ya da 2 yıl sonra ya da 3 yıl sonra o otobüsün içinde cam kenarında rahat bir şekilde yolculuk yapmak istiyordun. Senin yapmak istediğin buydu. Kamyonla tıngır mıngır giderken ay ben vazgeçtim atlayayım tekrardan otobüs durağında bekleyeyim değil. Sakat kaldın sakat. Belki ayağın burkuldu, belki kolun kırıldı kamyondan atlarken. Hiçbir şey bedelsiz olmaz. Sen kamyona bir kere bindiysen oradan inmenin ya da o kamyonla gitmenin bedeli olacak. Neyse, en azından kamyonla gitmedik ve tekrardan otobüs beklediğimiz yerin başında duruyoruz. Bu da iyi bir şey. Bu da olmayabilirdi. Umarım benzetmelerim anlaşılıyordur. Çünkü ben dediğim gibi bu otobüs durağı mevzusunu birçok olaya çevirebiliyorum kendi kafamda. Bence siz de anlıyorsunuzdur ne demek istediğimi. İnşallah içinizde kamyona binip giden ve mutsuz olan insan yoktur. Belki de kamyona binip mutlu olmuşsunuzdur, bilmiyorum. Ama kamyonzede olmak şu an sıkıcı ve hala otobüs bekliyoruz, onu söyleyeyim. Yine de insan bir şekilde içinde umudu oluyor. Kamyondan düşse de, kamyonla gitse de ve hiç otobüs durağından ayrılmasa da. Neden biliyor musunuz? Beklemek ve hayal kurmak insanı ayakta tutan bir şey. Tıpkı bir cam kenarı gibi düşünün. Ya en fazla ne olacak bilmiyorum ama en fazla sonuçta eve gitmek için uğraşıyoruz, öyle değil mi? Otobüse binip eve gideceğiz. Belki en fazla bir üniversite için, belki en fazla bir iş için. Ya dediğim gibi yine de garip bir şekilde bir umut var. Çünkü beklerken insan hayal kuruyor. Ve bu hayaller onu ayakta tutuyor, umutlu yapıyor, mutlu ediyor. Kimi zaman motivasyon kaynağı oluyor. Ve şunu da biliyorum, inşallah böyledir yani. İleride bu günlere bakıp ah be ne kadar da çok şey dert etmişiz ve ne kadar da boş dertler edinmişiz demeyi çok isterim. Bir de şu var, sanki muhtemelen o zamanlar böyle daha karizmatik, daha relax, az panik yani inşallah şekilde gideceğimizi düşünüyorum. Ve bugünkü halimize bakıp diyeceğiz ki belki de çok haklıydın. Bütün bunları yaparken, bir şeyler için uğraşırken, zaman harcarken, yıllarını verirken belki de çok haklıydım. Bunlar insan yaşarken büyük bir mesele oluyor. Büyük bir dert oluyor. Büyük bir hayal kırıklığı olabiliyor bazen. Bir de şu var, herkes sabret diyor, tamam mı? Tamam, sabır güzel bir şey. Zaten sabrettiğimiz için bu şekildeyiz. Ama şu da var, bu sabrın bir sonu var mı? Yani kaç yıl bekleyeceğim ben? 3 mü, 5 mi? Mesela artık profesyonel bir bekleyici olduğunu düşünüyor musun sen de? Ben düşünüyorum. CV'ye yazsan yazılır bak. Profesyonel bekleyici. İşte 10 yıl. Referans hayat falan. Gerçekten yazılır.
Ama şuna inanıyorum ki bazı bekleyişler var ki insanı büyütüyor, güçlendiriyor, belki biraz sinirli yapıyor, onu fark etmişsinizdir. Belki yani panik olasılıklarını azaltıyor, belki rahatlatıyor. Yani insanın belki de karakterini oluşturuyor bazı bekleyişler. O otobüs en son geldiğinde o mutluluğu hayal ettiğim, belki de o kadar mutlu olmayacağım, belki de daha fazla olacağım ama şu an hayal edebiliyorum. Sanki bir piyango vurmuş gibi, sanki hayatım o günden itibaren çok güzel ve hiç pürüzsüz devam edecek gibi bir mutluluk yaşayacağımızı biliyorum o otobüs geldiğinde. Yine söyledim. Halbuki en fazla eve gideceğiz. Değil mi? Bütün insanlar aynı yere gidecek. Bütün insanlar çalışıyorlar, şey yapıyorlar ama biz istediğimizde belki de hayat bize küçük bekleyişler veriyordur. Yani önce diyor ki sen büyük olana alış diye ben sana küçük bekleyişler veriyorum. Belki de senin hayalin senin gibi hayat için de çok büyük. Ve sen onlara alışman için belki de bu küçük bekleyişleri, bu küçük kendince bir şeyler yapabilmeye alışman gerekiyor. Direkt bekliyoruz o yüzden. Ama şu da var. Kah sinirli bekliyoruz, kah üzgün, kah ağlayarak ama somurtarak değil. <laughs> Üzgünken bile bir şeylerden bir mizah çıkar. Yani beklerken gülmek, beklemeyi çekilir yapıyor. Herkese hayırlı günler.